Merhaba, Fikir Hastası kanalındasın ve hoş geldin. Bugün bana en çok sorulan sorulardan biri olan kelime ezberlemekten ve bu işi nasıl daha kolay yapılabiliriz ile alakalı üç etkili teknikten bahsedeceğim. Şimdi önceki videoda demiştik ki bu işin bir kolayı yok, amele gibi çalışacaksın ki halen de bu düşüncemin arkasındayım ama videoyu dikkatli izleyenler hatırlayacaktır. Orada da demiştik ki kişiye özel bir takım kolaylaştırıcı teknikler olabilir. İşte bugün ben hem kendi İngilizce öğrenme serüvenimden hareketle hem de danışmanlık yaptığım kişilerden edindiğim tecrübeyle faydalı olduğunu düşündüğüm üç tekniği bugün sizlerle paylaşacağım. Hani İngilizceye çalışıyorum, uğraşıyorum, hani senin deyiminle amele gibi çalışıyorum ama işte bir şekilde verim alamıyorum ya da ezberleyemiyorum gibi sıkıntılar yaşıyorsan işte bu teknikler tam da senin için olabilir. Öncelikle şunu bir netleştirelim. Kelime ezberlemek değil, onları unutmamak marifet. Yani bir şekilde günde yirmi kelime civarında hepimiz ezberleyebiliyoruz. Yani bugün yirmi kelime, yarın yirmi kelime, ondan sonraki gün yirmi kelime ama önceki gün ezberlediklerimiz artık yavaş yavaş unutuluyor. Bu sorunu hepiniz yaşıyorsunuz. İşte benim burada anlatacağım yöntem bunu engellemeye yönelik ve ben açıkçası bundan çok faydalandım. İlk gün yirmi kelime ezberliyorsun. Hatta gün içinde tekrarlarla iyice kalıcı hale getiriyorsun. Sonraki beş gün önceki günlerde ezberlediklerini gözden geçirerek, yani bir bakıma tekrar ederek yeni yirmi kelime ezberlemeye devam ediyorsun. Altıncı gün ise yüz kelimeyi gözden geçirip varsa problemli olanlar üzerinde özellikle duruyorsun. Daha sonra bu listedeki kelimeleri anlamlarıyla birlikte telefonuna sesli olarak okuyorsun. Telaffuzuna güvenmiyorsan işte bilen bir arkadaşından falan yardım isteyebilirsin ya da text to speech yazılımları var, onları kullanabilirsin. Ücretsiz olanlarından bir tanesini hatta açıklama kısmına da koyarım. Ben lise yıllarındayken bu yöntemi kullanıyordum. Tabii şimdiki gibi akıllı telefon yok. Sesimi bilgisayarda kaydediyordum. Sonra da onları C D'lere yazdırıyordum. Tabii C D'leri dışarıda nasıl dinleyeceğiz? E belki yeni nesil bilmez. Önceden Discman'ler vardı. Pille çalışan C D çalarlar. Taşınabilir C D çalarlar. O C D çalarlar vasıtasıyla işte dershaneye giderken, okula giderken ya da boş zamanlarımda bu kelime listelerimi dinleyip tekrar ediyordum. Bu yöntemle birkaç ay içerisinde bin beş yüzün üzerinde kelime öğrendim. O dönem benim çok işime yaramıştı. İnşallah sizin de işinize yarar ve faydalanırsınız. Zekanın farklı türleri vardır. Bu konunun ayrıntısını merak edenler çoklu zeka kuramını araştırabilirler. Kelime öğrenmenin temelinde ise bir ilişkilendirme, bir bağlantı kurma söz konusudur. Bu nedenle öğrenmek istediğiniz kelimeyle o kelimenin anlamı arasında kendi zeka türünüze göre işte işitsel, görsel ya da müziksel neyse bir bağlantı kurmalısınız. Bunun için ufak çizimler yapabileceğiniz gibi Google görsellerden de faydalanabilirsiniz. Öte yandan sözel zeka türüne sahip kişilerde kelimenin İngilizce ya da Türkçe okunuşu ile anlamı arasında bağlantılar kurulabilir. Örneğin wet kelimesi Türkçe'de küvet kelimesine çok benzemektedir. İşte wet kelimesi bize küveti, küvet de ıslahı çağrıştırır. Yine aynı şekilde dangerous kelimesi ile dinosaurus kelimesinin yazılışları birbirine çok benzemektedir. Bu nedenle dinozorun tehlikeli bir hayvan olmasından hareketle dangerous'ın tehlikeli olduğu bağlantısı kurulabilir. Elbette bu kişiye özeldir ve tabii ki yaratıcılık gerektirir. Yani hiçbir şey kolay olmuyor ama çok daha kalıcı ve çok daha etkili bir öğrenme sağladığı gerçek. Bu nedenle siz kendi zeka türünüze göre işitsel, görsel, sözel ya da müziksel bir takım bağlantılarla bu işi daha kolay ve daha kalıcı hale getirebilirsiniz. Öğrendiğin her yeni kelime beyinde yeni bir klasör, yeni bir dosya açmak demek. E, beyin bunu yaparken zorlandığı için bunu yapmak istemiyor ve seni de biraz zorluyor. İşte o yüzden öğrendiğin kelimenin zıt anlamlısını ya da eş anlamlısını biliyorsan, hedef dilde tabii ki, onunla ilişkilendirip onunla aynı klasöre, aynı dosyaya koyarsan bu hem senin öğrenmeni kolaylaştırır hem de öğrendiğin kelimeyi çok daha kalıcı hale getirir. Enjoy kelimesinin yanına like yazarsan onu zaten mevcut olan like klasörüne attığın için bu beynin daha az yoracak ve daha kolay bir öğrenme sağlayacaktır. Ya da difficult kelimesi. Karşısına hemen bir easy yazdığında daha kolay ezberlediğini göreceksin. Umarım benim kendim bizzat denediğim ve fayda sağladığım bu yöntemler senin de işine yarar. Denedikten sonra olumlu ya da olumsuz her türlü görüşünü aşağıda yorum olarak benimle paylaşırsan okumaktan büyük keyif alacağımı bilmeni isterim. Sonuçlar ne olursa olsun sen asla denemeyi bırakma. Mücadelene devam et. Benim gibi birkaç çok bilmiş çıkıp işte şunu yap, bunu yapma, şu teknik iyidir, bu teknik kötüdür gibi şeyler söylüyor olabilir. Faydalanacaklarını al ama çok da fazla bunlara takılma. Sonuçta kendini en iyi sen tanıyorsun. Her reçete herkese olmaz. Birazcık bu kişiye özel bir durumdur. Dolayısıyla kendi artı yönlerini, eksi yönlerini keşfetmeye çalış ama hiçbir zaman mücadeleyi bırakma. Eninde sonunda sen bu işi başaracaksın. Ve videonun sonuna geldik. Sen de içeriklerimizi faydalı buluyorsan ve daha çok kişiye ulaşmasını istiyorsan lütfen beğenmeyi ve sosyal medya hesaplarında paylaşmayı ihmal etme. Ayrıca içeriklerimizden anında haberdar olmak istersen kanala abone olduktan sonra bildirimleri açmayı ihmal etme. Sağlıcakla.